Bülent Ersoy ol.
Bülent Ersoy olacak.
Erittiniz damla damla, kopardınız sayfa sayfa. Aşık Veysel ol.
Dost dost diye nice nice.
Soner Sarıkabadayı ol.
Abi repertuarımızda Soner Sarıkabadayı yok.
Hemen ekleyelim.
Kim bakar ardına, sen mi ben mi, adın ne senin?
Mabel Matiz ol.
Ketçap mayonez de olsun. Abi yemin ediyorum birden ağzım açık.
Gel, anla dikenimden, güllerim uyan.
İskender, senin radyonu bozarım.
Asıl ben senin radyonu bozarım.
Siz hayırdır lan kardeşime?
Azere gir.
Ay dokunmayın çok fena. Ay kuş tünemiş binayım.
Oğlum ne yapıyorsun manyak?
Ay dokunmayın çok fena. Bay kuş tünemiş binayım. Dört aydır ayaktayım. Ben bende değilim bugün. Ey güzel saçların sarışı, ey anan baban öyle. Bir küsersin bir barışık, bir küsersin bir barışık. Kafam yine çok karışık, kafam yine çok karışık.